iki yüz elli milimlik sütümüze ihtiyacımız var. Ee, yaş mayaya, yarım paket yaş mayaya ihtiyacımız var. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, tuz, aldığı kadar un. Üzerine sürmek için sütümüz olacak. Fırından çıkarttıktan sonra böyle biraz pembe rengini verebilmek için de sıvı yağ süreceğiz. Bu kadar efendim. Çok az malzemeyle çok lezzetli bir sandviç ekmeği hazırlayacağız. Sütümüzün ılık olması her zamanki gibi önemli. Şöyle çayım nasıl güzel kaynıyor. Bayılıyorum şu cam çaydanlıklara. Mutfağı şıkır şıkır gösteriyor. Ve arkasından şöyle zeytinyağımı alıyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz bu aşamada. Ve şekerim var. Tuzumu en son aşamada ilave edeceğim. Sütümü üzerine kullanacağım. Bir de yaş mayam var. Kuru maya da kullanabilirsiniz eğer elinizde yaş maya yoksa. Ben şu süslü yüzüğümü de aşağıya bırakayım. Şöyle yaş mayayı elinizle ufalayın. Bu çok önemli. Şöyle. Evet efendim. Gerçekten ekmek yapmayı, mutfakta ekmek kokusunu çok seviyorum. Bilmiyorum siz de öyle misiniz? Kaşığımı alayım. Şöyle bir. Evde vak- vaktiniz varsa üzerini örtün. Birazcık o maya böyle aktifleşsin. Şıkır şıkır gözüküyor sonrasında. Şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bol bereketli olsun. Yiyenlere şifa olsun. Ee, biliyorsunuz okuyarak yaptığınız her lezzet tam böyle şifa niyetine oluyor. Unumuzu aldık. Tuzumuzu da unumuzun üzerine verdik. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip güzel bir ekmek hamuru yoğuruyorum. Gerçekten kokusu da çok güzel. Hamur kokusu. Sizler ne yaptınız? Nasıl geçti e, hafta sonu? Ben bütün yorumlarınızı okuyorum. Lütfen e, ulaşmak istediğiniz, söylemek istediğiniz e, bir şey varsa Nermin'in Enfes Mutfağı Instagram sayfamız, oradan bize ulaşabilirsiniz. Bizzat kendim ilgileniyorum. Bütün yorumlarınızı görüyorum. Elimizi güzelce yıkadık. Eldiven takmayın demişsiniz. Bakın her dediğinizi özellikle yapıyorum efendim. Ben de eldiven takmayı çok sevmem ama işte bazen gerekiyor. Evet, şöyle güzel bir hamur. Of, şöyle bütün stresimizi, sıkıntımızı hamurla birlikte atıyoruz. Şöyle inşallah en kötü günümüz bugünkü gibi olsun diyoruz. Rabbim elimizden ayağımızdan düşürmesin.
Evet. Şuradan ben bir bıçak alayım. <clears throat> Şöyle ayıralım. Biraz yumuşak kıvamda bir hamur olacak. Yaklaşık kırk dakika kadar dinlendireceğim. Of, sonrasında da çok güzel bir şekil vereceğiz. Şöyle. Hamur yoğurmak keyif işidir. O yüzden hiç böyle işte tutmadı hamurum, işte ne yaparsam yapayım kabarmıyor. Bu şekilde negatif enerjiyle asla yaklaşmayın. Hamuru seveceksiniz ki o da kabarsın. Canım canım diye yoğurun efendim. <clears throat> Evet, şöyle alayım. Güzelce bütün hepsini temizleyelim. Ziyan etmeyeyim. <clears throat> Bir yandan da mutfağımı toparlayayım. Şöyle güzel güzel hafiften un alıp, ev daha ılık bir ortam. O yüzden daha rahat yoğuracaksınız o ılık ortamda. Evet, işte bunu seviyorum. Bunu seviyorum efendim. Gerçekten keyif alıyorum. Hele sizlerle paylaşmaktan, bu püf noktalarını sizlere yansıtmaktan aşırı mutluluk duyuyorum. Sizin o güzel enerjiniz, o güzel dualarınız bana o kadar yansıyor ki bu yüzden çok rahatım. Artık o ilk ağırlık bitti. Evet. Biraz hamuru şöyle coşturalım efendim. Bu hamur yoğurmanın püf noktasıdır. Gelir gelmez sizler için mayalamış olduğumuz bir hamurumuz vardı. Onu hemen parçalara böldük. Gelişi güzel. Sever misin hamuru? Gel beraber yapalım.
Aa, tabii ki. Ben bir eldiven alayım.
Tamam, vereyim tatlım.
Ben bir eldiven alayım.
Şuradan alabilirsin Ayşe'cim.
Eldivenlerimiz şurada galiba, alayım.
Şimdi sandviç ekmeği yapacağız.
Sevgili Nermin, sen nerelisin?
Ben göçmenim.
Göçmen.
Tabii tabii boşnak.
Boşnak, of, boşnak börekleri.
<laughs> Boşnak. Evet.
Allah'ım, o balkabağıyla yapılan.
Hamur deyince bizde akan sular duruyor yani.
Değil mi? Aynen. Aynen.
Şimdi görmüş, evet görmüş olduğunuz gibi çok güzel yumuşacık pofidik pofidik bir hamur ve bu hamuru şöyle kapatıyoruz. Şöyle, şöyle. <laughs> Evet, şöyle yoğuruyorum ve tepsiye şekillendiriyoruz. Konuğumun mikrofonunu hemen toparlayıp geliyoruz. Şöyle bakın. Ne kadar güzel bir hamur, yumuşacık. O yüzden dediğim gibi unu çok dikkatli koyun. Bu çok parlak bir sandviç ekmeği olacak. Birazdan sizlerin karşısında olacak. Ee, Ayşe'nin yapacağı tantuni ile buluşacak. Özel bir ekmek yapmıyoruz bugün. Dedik ki sandviç ekmeğimiz nasıl olsa olacak. İçine dolduracağız. Of, çocukların en sevdiği.
Bugün gerçekten bu ekmeği not edin. Çocukların inşallah okullarda başlarsa normal ekmek olarak da beslenmelerine koyabilirsiniz.
Böyle canlı yayının cilveleri bunlar.
Oh, olsun olsun olsun.
A- Ufak tefek şeylerimiz oluyor.
Bizim ekran önü sever bizi.
Olabilir. <laughs> Evet.
Şu şekilde böyle bastıralım. Böyle.
Böyle.
Tabii tabii bak ele nasıl yakışıyor aman ya Rabbim.
Evet.
Ele nasıl yakışıyor. Sonra böyle bakın.
Ama ben yapıyorum zaten. Eşime de yapıyorum evde.
Hı hı.
Emre Bey de inanılmaz bir gurmedir, gurmedir.
Aa ne güzel.
Evet evet, ona böyle her şeyi beğendiremezsiniz böyle.
Yemekle arası iyi.
Yani onun damak zevki çok e, iyidir.
Çok iyi. Evet, sonuncusunu da yapıp fırına vereceğiz.
Sonra şu şekilde yapıyorsun.
Evet. Kenarlarını da birazcık böyle yuvarlıyoruz. Ben ekmeğimin üzerine süt sürüyorum. Bugün neden süt sürüyorum? Biraz daha parlak ve yumuşak olmasını sağlıyor. Genelde bu zamana kadar yaptığımız bütün ekmeklerin üzerine biliyorsunuz su sürüyorduk böyle bolca. Bu e, sandviç ekmeği olduğu için süt çok yakışıyor. Yani şöyle bol bol sütle ıslatıyorum üstünü. Ekmeğimizin üzerine e, sütümüzü sorduk.
Bıçaklarımız nerede?
E, sürdük güzelce. Şimdi fırınımızı önceden iki yüz derecelik ayara getirmiştik. Pembeleşene dek fırına gidiyor. Fırının altına az bir su koyacağım. Pişerken ki e, güzelliği suyla beraber bütünleşsin.
Çok teşekkür ederim.
Ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz.
Oo.
Evimizde herkesin evinde mis kokulu ekmek pişiyor mu? Pişiyor efendim.
Fırında e, kasenin içerisine su koyuyorsun.
Evet, özellikle buharda pişsin diye bunu tabii tabii geçen hafta biz e, çok ekmek yaptık.
Değil mi? Özellikle buharda pişsin diye.
İzleyicilerimizle bütün püf noktalarını paylaştık ama şimdi bunu böyle bırakmıyoruz. Şimdi sandviç ekmeği biraz daha parlak ve güzel gözüküyor ya.
Evet.
Üzerine şimdi yağlayacağız.
İstersen tantuni için e, hani bir, iki tane ayıralım biz kendimize.
Tamam.
Burada da yağ olacağı için hani ekmek, ha süper.
Çok hafif. Çok hafif.
Tamam.
Sadece bir e, püf noktası.
Parlamasını sağlayacaksın.
Tabii tabii tabii.
Oh süper süper.
Şöyle bakın. Şöyle.
Ah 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 ah.
Şöyle bakın. Bu işte. İstediğim görüntü bu.
Oh.
Şöyle. Şöyle.
Aman eline dikkat et.
Ya ben ateşe böyle gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Direkt elim yakmıyor ateş. Direkt gidiyor Rabbim.
Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.